Selam millet, hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün güzel bir Mercedes Benz Axor modumuz var. Emeği geçenlerden ufakça bahsedelim hemen hızlı bir şekilde. Yapımcılar araç editleme Deniz Yıldırım, araç Musa Çakır, A O Ziya Bergal, kabin çalışmalarında Digorlu Umut, Tamer Açıkalın. Hepsinin eline, emeğine sağlık. Mükemmel bir araç olmuş. Araçta e, iki tane korna seçeneği mevcut. Kabin içi aydınlatma mevcut. Bayağı ledli aksesuarlar mevcut. Onun dışında zaten görmüş olduğunuz gibi şu krom detaylara kadar, camlardaki e, yapıştırmalara kadar her şey çok tatlı araçta. Ben de kalktım arkaya bir tane dorse ekledim sadece. Shell dorsemiz var arkada. Bayağı güzel bir araç. Yani şöyle ufaktan açalım aydınlatmalarını da. Göze hitap eden hoş bir araç olmuş gerçekten. Peki biz bugün ne yapıyoruz? Buradan Şan, Şırnak'tan yola çıkıyoruz, benzinlikten. Mazotu yükledik sınırdan, Şanlıurfa'daki garajımıza götüreceğiz. Garajda bizim kendi depomuzu dolduracağız. Malum ucuz buralarda mazot. Biz de o kervana uyduk. Yani şöyle size aracı biraz göstermek istiyorum. Bayağı tatlı bir görüntüsü var. Yani bilmiyorum ne diyebilirim ya. Bayağı hoş bir görüntüsü var aracın her anlamda. Ben sevdim. Siz de umarım keyif alırsınız izlerken. Hadi bakalım ufaktan yürüyelim. Motorun sesi de efsane ya. Size birazdan kornayı da vereceğim. Oh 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 oh. Şöyle bir yardır yardır çıkalım yola ya. Evet beyler, kornayı merak edenler için kornayı veriyorum size. Hadi bakalım hayırlı olsun. Muazzam. Korna da bayağı iyi ya. Ben bayağı sevdim yani. Vallahi güzel yollar ya buradaki yollarda. Şöyle aracı size bir gösterelim. Araç yakıyor ya. Bayağı tatlı bir görüntüsü var aracın gerçekten. Axor zaten sevdiğimiz bir araç. Ama ee, bu kaliteli bir yapım olmuş yani. Ben modun linkini açıklama kısmında paylaşırım. Sizler de indirip oynamak isterseniz hepinizin bilgisi olsun. Çok uzun bir yolumuz yok sanırım bugün. Bir bakayım şöyle. Aynen beş saat gösteriyor, üç yüz altmış kilometre ama yani o kadar e, süreceğini zannetmiyorum. Yardır yardır gideceğiz yani Axor'la. Bol bol kornamızı öttüre öttüre.
Oh maşallah. Vallahi güzel ya. Motor sesi mükemmel. Evet, Şırnak merkeze girdik şu anda. Buradan sonrası artık daha rahat devam eder diye düşünüyorum. Yani aracın içine vesaire ayrıntılı göstermedim ama şöyle bir görün, arkada keleşimize kadar mevcut yani. Biz buradan devam mı ediyoruz abi? Ona bir bakalım da sakata gelmeyelim. Gösterge paneli falan çok hoş olmuş. G P S eklemişler, o bayağı tatlı olmuş. Ya gerçekten şu G P S meselesi önemli. G P S eksik olunca bayağı bir sıkıntı yaratıyor yani. Şu alt kısmını açmak zorunda kalıyorsunuz. O da yani görüntüyü bayağı bayağı kötü eden bir şey. Evet, Mardin'e doğru ilerliyoruz. Valla gerçekten kaliteli bir mod. Kesinlikle yani kullanmanızı öneririm hepinize. Ben ufaktan bir on beş yirmi dakika oynadım araçla. Sarıyor yani, sesi olsun, kornası olsun, görseli olsun zaten. Doyurucu bir araç yani. Yürü aga yürü. Şöyle bir dışarıdan bakalım da dışarıdan şöyle biraz daha düz yola çıkınca bakalım ya. Bu nasıl bir yolla böyle yılan gibi dönüyoruz. Yollar felaket. Bütün yol böyleyse vallahi yolumuz uzar bizim ya. O sıkıntı biraz. Şimdi evet, size biraz dışarıdan gösterebilirim aracı. Araç bu şekil. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir açalım ufaktan ışıkları ışıkları. Vallahi dorseyle de çok tatlı uydu be. Burada size mesaj falan vermiyorum sarı kırmızıdan. Zaten Galatasaraylı da değilim ben. Ama renk uyumu hoşuma gitti sarı kırmızı burada. Güzel yakıştı araca yani. Tüm Fenerbahçelilere selam olsun buradan ayrıca. Sonra sanmayın beni, Galatasaraylı değilim yani. Ama bir sıkıntımız yok. Görmüş olduğunuz gibi sarı kırmızı kullanıyoruz aracı. Yani burada böyle bir holiganlık yapmanın lüzumu yok. Güzel olan neyse onu kullanıyoruz biz sonuçta. Şimdi abi şuradan sizi bir sollayacağım ben. Almışız Axor'u. Eyvallahımız yok kimseye vallahi. Kusura bakmayın.
Oo. Yola bakın yola. <laughs> Bu neymiş be? Arkadaş. Çok tatlı zikzaklı bir yol yani. Oy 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 oy, sese bakın şu aracın be. Vallahi Axor'un da maşallahı varmış, iyi götürüyor motora. Bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Oo, şu gösterge paneli baya güzel ya. Parla- parlaması falan baya tatlı olmuş yani. O adamlar dijital eklemiş oraya ya. on numara durmuş. G P S'in yeri falan da güzel. Aynen ya, G P S'in yeri güzel olmuş bak. Bakması falan da kolay böyle. Çin işkencesi gibi değil. Bazı özellikle araba modlarında mesela G P S'i koyuyorlar şu tarafa. Yani oraya ben nasıl bakacağım arkadaş? Habire ekranı mı çevireceğim? Şimdi bak öyle bir sıkıntı yok. Vay vay vay, bir tankerci kardeşimiz daha geliyor be. Şöyle. Oh. Korna bayağı iyi ya. Şuradan şöyle bir seni ben bir sollayayım kardeş. Vallahi bizim yolumuz yol yani. Şurada mazot taşıyoruz. Seninle uğraşamam bütün yol. Haydi bakalım. Aslında bu mazotu şu benzinliklere dağıta dağıta gitmek lazım. Biraz kâr ederiz hem ya. Şimdi abi gelen var mı karşıdan? Gelen giden yok şu an karşıdan da. Hiç iyi bir yerde sollamaya çıkmadık ya. Vallahi bak. Az kala giriyorduk adama. Neyse iyi kurtardık. Az kala gidiyorduk adamın kafasına. Tamam. doksanın sınırı koymuş burada adam. doksanla nerede gideceğim ben burada abi? Abi doya doya Axor motoru dinleyin bu videoda. Yolun kenarında da bir şey var yine. Güvenemiyorum onlara dokunmaya etmeye vallahi. Bak bak bak, rampada da bayılmadım makine, vallahi helali var ha.
Oy, sesin güzelliğe bakın. Vallahi beyler araç keyif aracı bildiğin. İndirin oynayın. Baya böyle hele hele Axor seviyorsanız yani bu modu kaçırmayın derim. Baya baya şey ee, tatlı olmuş modun. Hem iç kabin güzel, dışarıya zaten diyecek laf yok da. O içte şey dıştaki ayrıntılara ayrı bayılırsınız ama o krom Axor yazısı falan filan. Mesela şu camlardaki şu detay bile çok hoş bir detay yani. Ya ben şey yapacaktım. Benim lastik jant modları falan var. Oradan böyle fırfır ekleyecektim falan da hiç dokunmadım aracın orijinalliği gitmesin diye. Çünkü güzel duruyor yani böyle. Hadi bre yürü. Şöyle bir kornamızı atalım. Oh. Ya ne hızından ne sınırından bahsediyor mübarek. Sürüne sürüne gidiyoruz zaten. Yürü yürü hadi. Zaten çok yavaşlattınız beni. Hava da kapalı ya şansımıza. Memleketin en sıcak yerlerinde geziyoruz, havaya bak. Güneşi göremedik ya. Oh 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 tamam. Aga sen kes cezanı kes. Sıkıntı yok. Oo beyler mükemmel hızlandı araç. Mükemmel hızlandı yani, öyle böyle değil. Anlatamam. O nasıl bir rampaymış be. Çift tekere de kaldırdık Axor'u. Güzel gidiyor şimdilik. Neredeyiz bu arada ya biz? Bir bakayım şöyle. Vallahi yolu yarılamışız abi, şey kalmamış. Zaten yol şöyle olsa bayağı kısa sürer de. Çünkü araç iyi gidiyor yani. İyi basıyor. Ama dikkat etmek lazım buralarda. Vallahi bir anda karşı şeride dalabiliriz yani. Ama şu an hızımızı aldık abi. Böyle güzel. Devam. Motor sesini de dibine kadar açtım ki dinleyin yani doya doya.
Şöyle biraz yavaşlayalım. Aleti daha ikinci sürüşümüz, perte çıkartmayalım sonra. İkinci sürüş derken ben videodan önce oynadım biraz. Ondan sonra videoya göre ayrıca bir düzenledim. Rengini falan değiştirmedim ya. Üzerindeki renk bayağı güzeldi aracın çünkü. Renk seçenekleri bayağı bir var yani. Oradan zaten kendi kafanıza göre takılırsınız siz. Ama buna mesela beyaz da çok güzel gidiyor. Axor yani zaten. Şöyle hafif kirli beyaz olacak ama bembeyaz değil yani. Oy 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 oy. Şu rampalar mükemmel ya. İyi iyi, aracın maşallahı var vallahi ya. Şuna baksanız abi. Ya bu tankerle birlikte bayağı güzel oldu görüntü abi. Şunu <laughs> şuna baksanıza ya. Bildiğin hissediyorsun yani. Hani gerçekten Şırnak'tan almışsın akaryakıtı, yardır yardır gidiyorsun hissiyatını veriyor şu araçla birlikte. Tabi Axor olmasının da bayağı bir etkisi var bunda ama bir Scania'da muhtemelen aynı keyfi alamazdım yani. Axor'un arkaya ne koysan gidiyor abi. Oh, yine akaryakıtlara geldik. Ne var? Petrol ofisi var abi. Neyse, dokunmayacağım çok fazla ya. Olduğu gibi kendi garajımıza boşaltalım biz bu tankeri. Ondan sonra oradan dağıtırız el altından. Şimdi bu tanker bir abimizden emanet. O yüzden bu taşıma için sadece aldım. Tankeri geri vereceğim. Bizde bu tarz bir tanker yok henüz. Kendimize şöyle güzel bir tanker yaparız. Kanalımızın tankeri olur o da. Ondan sonra o akaryakıtı el altından satmaya başlarız artık. Yavaş yavaş. Yani canlarım, bu tırların parası nereden çıkıyor zannediyorsunuz? Böyle böyle çıkıyor. Ne yapalım yani? Böyle sadece yük taşımayla olacak işler değil bu işler. Oh, bu neymiş be abi? Harbiden motor yırtıl yırtıl gidiyor ya. Böyle bir şey yok.
Ne lojistik firması gördük ya. Alır mıyız o virajı? Alırız ya. Bakmayın böyle geldiğine de hızı göstereyim size bir. Hani yüz yirmiden aşağı düşmüyoruz yani yolda. O yüzden hızı biraz aşağı çekiyorum dönerken mecbur. Tankeri bir devirirsek bizi hiçbir şey toplayamaz çünkü sonrasında. Çok değişik de virajlar var yani. Bir anda böyle kayıveriyorsun. Ey yavrum ey, otobüse bak. Arkadaş ne rota belirlemişiz ya. Vallahi billahi. Ama bir şey söyleyeyim mi yani? İyi ki almışız şu tırı. Aman aman biz bir yere sapmayacağız abi. Size şöyle emaneti bir göstereyim yandan da. Oy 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 oy, sese bakın. Sese bakın, sesin güzelliğe bakın. Şu tırın üzerindeki yansımalara bakın. Yani baya baya kaliteli. Ha, şekil bu. Vallahi arkadaşlar güzel geldik yolu. Axor'un da maşallahı varmış. Helal olsun yani. İnşallah siz de beğenmişsinizdir videoyu. Ben bayağı keyif aldım yani bu aracı sürerken. Şöyle biz şimdi servis kendi garajımıza doğru döneceğiz. Dediğim gibi yani bu akaryakıtı boşaltmamız lazım oraya. Seslere bak, seslere ya. Evet abi. Yine mi ışığa takıldık? Yok, ışık yokmuş. Yırtıl. Tamam. Evet. Şöyle ufaktan kendi servisimize doğru yanaşalım. Dorse de çok tatlı durdu ama ya. Ya şu makineyle vallahi ne koysan arkaya güzel duracaktı zaten. Bayağı keyifli iş oldu ya. Şuna bak. Evet, ben şimdi emaneti böyle bırakacağım. Şöyle bir yanaşalım.
Evet abi. Of of of, sesin güzelliğe bakın ya. Şöyle bir son kornamızı da çalalım sizin için. Evet millet, umarım keyif almışsınızdır videodan. Dediğim gibi modun linkini açıklama kısmında ben sizlerle paylaşacağım. Çıkmadan önce bir like atıp kanala da abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.